Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz abi.
Kusura bakmayın bugün.
Pazar gününden bu yana çok hızlandı.
İyi, çok güzel. Bugün
Şuradan alalım istersen şöyle. Şöyle bu taraftan alalım. Orası ıslak.
bunları yağ mı yapıyorsunuz? İnsan biraz da acır bunlara. Bir sorun yok yani. Kolay gelsin, bereketli olsun.
40 tondan sonra oksijenle temas etmemesi için
Siz de kullanıyorsunuz.
biz hatta bunlar standart kendimiz bir tasarım yaptık. Dışarıda siyah ürünleri ortaya çıkacak ama
O zaman şöyle bir... Ben daha önce burada görev yaptım diye.
kapatacağız şimdi, yetiştiremedik. Sezon hemen başladığı için. Bunu pirinatından tankerlere basıyoruz.
Anladım.
Bundan da tekrar pirina fabrikaları kalan içinde karbona dönüşüyor.
Ya işte
Bundan gübre, hayvan yemi.
İnşallah ilçemizde hizmet edebilecek kadar malzeme var aslında yani.
Evet. Var, evet.
Bunlar çok önemli işte. Bunları keşke Şey olmasa. Şimdi ben mesela peynir fabrikalarının, bizim evde yaptığımız tereyağı atı tam kullanamıyoruz malumunuz. Çünkü biz bunu ben de geçen sene fark ettim. Biz bir ilçenin, köyümüzün birinde bir faaliyet kurduk. Bir peynir fabrikası, peynir.
Evet, şöyle işleyecek ama Pirina'dan katma değerli, yüksek katma, sadece yakıt değil, ürünler üretecek bir şey düşünüyoruz. Onu da fizibilitesine başladık. İnşallah ikinci fazla yap da kendisine 41 yaşında bir kitap. Bunu çalıştır hale getirdik. Şimdi kaporta.
Allah O taşıma maliyetini azaltmış olacak. Sonuçta benim şimdi 20 kasa zeytinim var.
Evet. Şimdi tamamladık. Hani görselliğini düzeltince inşallah anısını yaşatmış olacağız.
Çok iyi. Bizim de Özürler Okulu'na kazandırdığımız bir otobüs var biliyorsun. Çok vallahi bu şey ne bunun markası ben çok anlamam.
Skoda. Skoda.
Ha, Skoda değil mi?
Ha, bu bastı bacak derlerdi. Biraz şey, her yatıktır.
Evet evet, gürültülü. Dün 80'ler dizisinde çıktı bu.
<laughs> Evet.
Yan, arka tekerleri yan.
Ha, onu.
Yük.
Ha, onun şans şeyle ilgili, aksla ilgili bir teknoloji gelişmediği için biraz şöyle <laughs> içe basıyor.
Evet.
Düz taban.
Yük binince biraz daha farklılaşıyor.
Şimdi döşemesi yenileniyor. Döşemeleri döşemeci de.
Süper bir şey ya bu.
Şu kenarlardan bahsetti Türker Bey.
Onlar. Ha, Sayın Kaymakam, şimdi biz
Yanlar.
Evet.
tam 41 tane böyle uçtan uca bölme hazırladık. Her birine değişik tür bir zeytin fidanı dikeceğim. Girişi köylü Kocaköy çıkınca özellikle traktörler, çapa motorları ters yola giriyorlar.
Evet.
Hani
Bu konu hani sizin için de önemli.
evet.
Yani şu ileride vermiş ama oradan dönmek.
Ben de mesleğim gereği yenilenebilir enerji
Abdullah Bey şeyi da bir görüşelim. O kadar güzel bir yerde ki. Etrafında gölge eden bir şey yok yani. Çatısı güneş.
ufak olsa şöyle bir
Buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hanım kız. Pardon görmedim sizi.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Allah'a şükür.
Evet, siz burada mı çalışıyorsunuz yoksa akraba mısınız?
Ben çalışıyorum. O da kızım.
Maşallah.
yardıma geldi bugün.
Benim için yardıma geldi.
Tamam, çok güzel. Nerede okuyorsun?
Anadolu Lisesi'nin şeyde 10.
Kaçıncı sınıfsın? Ne düşünüyorsun? Sayısalcı mısın? Türkçe matematik.
Sayısalcıyım. Gerçi geçen sene pek sayısalım iyi gitmedi ama sayısalcı oldum.
Hı hı. Peki ne düşünüyorsun?
Asubay olmayı düşünüyorum.
Mağazası olacak. İşte sezon sonunda inşallah, daha inşaatı bitmedi.
Efendim ne içersiniz?
Bunun yeni tasarımı da yapılıyor. Sayın Kaymakamım. Şişe daha farklı bir şişeye geçeceğiz. Evet.
Ya şişe biraz daha, bir de mesela kolonya yapmayla deterjan yapma aslında hani
Kapağı farklı. Tamam, o zaman bu şekilde vereceğiz.
o zaman müdürüm bak onu iyi düşünün.
Şey
Şimdi biz odayı yeni dizayn ediyoruz.
Evet.
Bak bravo.
Evet. Her firmalarımızdan koyuyoruz efendim.
Her firmadan bizim odamıza da bir reklam edelim onu.
Olur.
Bir stand yapalım. O girişteki koridora.
Yani aynen efendim.
Şurada.
Hı hı. Tamamdır. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Eksik olmayın.
Bunun Ayağınıza sağlık Sayın Kaymakam.